Bu aralar fazla konuşulan bir konu bu on yedi yaşındaki çocuğun karıştığı kaza.
Evet.
Kaza sonucu bir insan hayatını kaybetti. Ailesi de bu çocuğu alıp Amerika'ya kaçırdı.
Kaçırdı. Babası da gitmiş sonra adama ne istiyorsun demiş.
Evet.
Yani başın sağ olsun, üzgünüm falan, Allah sabır versin demiyor da ne istiyorsun diyor. Yani bende para var, her şeyi yaparım.
Amerika'dan
Maalesef Türkiye yeni zenginlerin ülkesi. Böyle yani bu yeni zenginlik çok kötü bir şey. Cahili de sarar, okumuş geçinen de. O çocuk yani böyle bir çocuk böyle şeyle atlayıp, e, arabaya atlayıp işte babasının arabasına bilmem ne, babasının aldığı arabaya ehliyet bile almadan atlayıp yola çıkan hepimiz görüyoruz işte İstanbul'da. Biraz gece kaldın mı bir yere makaslama giden serseriler dolu içinde arkadaşlarıyla. Böyle bir çocuk nasıl yetişti? Böyle anne ve babalarla yetişir.